Gaziantep'te son günlerde art arda yaşanan elektrik kesintileri ve yüksek voltaj nedeniyle mahalle sakinleri mağduriyet yaşarken kentteki muhtarlar çözüm için harekete geçti. Türkiye Muhtarlar Derneği Genel Başkan Yardımcısı ve Gaziantep Muhtarlar Dernek Başkanı Mimar Ahmet Muhtar, Ahmet Titiz, toplantı sonrası yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Gerek vatandaşlarımız mağdur, gerek biz muhtarlarımız burada vatandaşlarımızın ilk çağrışım yaptığı, ilk ulaşabildiği muhtarlar olmuş oldu. Tabii bu nedenden dolayı biz muhtarlar olarak çok zan altında kaldık. Vatandaşlarımıza karşı karşıya gelmek zorunda kaldık. Buna bağlı gerek valiliğimiz, gerek il müdürümüzün yapmış olduğu açıklamaya istinaden bizler de bugün heyet olarak il müdürümüz Refik Bey'i ziyarette bulunduk. Gaziantep'imizde yapılan, mahallemizde yapılan kesintilerle alakalı son durum nedir? Görüşmelerde bulunduk. Bununla beraber il müdürümüz sağ olsun bizlere gerekli bilgilendirmeleri yaptı. Cuma gününe kadar bütün mahallelerdeki yaşanan elektrik kesintilerini, trafo yetersizliklerini karşılayacaklarını bize bildirdiler. Şöyle mahallenin tabii ilk başta ulaştığı kişi muhtarlar oluyor. Muhtarlık da devletle millet arasında köprü vazifesini gören bir kurum biliyorsunuz. Demokrasinin ilk temel taşı. Bize de bu bağlamda gerek müdürlerimizi gerek devletimizi arayarak bilgilendirerek gerekli arızaları bildirmekle mükellefiz. Elimizden gelen tek çabamız bu olmakta. Gelen personellerimize, arkadaşlarımıza, teknik ekibe yardımcı oluyoruz. İşlerin daha hızlı yürümesini, daha hızlı bir şekilde sonuçlandırmasını aracı ediyoruz sadece. Bugün de müdürümüzle görüşmemizde muhtarlarımızla bilginin daha hızlı akışını sağlamak, doğru bilgiyi almak babında ziyarette bulunduk. Müdürlüğümüz de sağ olsun bize gerekli bilgileri verdi. Cuma gününe kadar bütün mahallelerdeki aksaklıkların giderileceğini, elektrik sorunlarının biteceğini müjdesini verdi bizlere. Bizler de Muhtarlar Derneği olarak, muhtarlar olarak bu konunun takipçisi olacağımızı bildirdi kendilerine. O bağlamda ümit ediyoruz şimdi inşallah Cuma gününe kadar sorunların biteceği kanısındayız. Takipteyiz diyoruz. Vatandaşlarımızdan bize gelen en çok talep, şikayet noktası kısa devreden dolayı, elektrik gelip gitmesinden dolayı ve yüksek voltajdan dolayı elektronik eşyalarımız hasar gördü veya bozuldu babında. Bu noktada da bizim muhtarlar olarak talebimiz vatandaş olarak vatandaşlarımızın kısa devre sonucu, yüksek voltaj sonucu yanan elektronik cihazlarının mağduriyetlerinin giderilmesi, tazminatlarının karşılanması. Bu noktada vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini talep ediyoruz Enerjisa'dan. Bu bağlamda da dernek olarak tekrardan bir talebimiz Enerjisa'ya olacaktır. Yine dediğim gibi bu konunun da takipçisi olacağımızdan vatandaşlarımızın şüphesi olmasın. Muhtarlar olarak milletimizin yine emrindeyiz, hizmetindeyiz diyorum.